Oğlum ilk dakikadan yakacaksın hepimizi. Yavaş doldursana. Çok doldurdu lan.
Çok doldurdu.
Vallahi bunlar tam uyuz. İlk saniyede patlatacaklar bizi ha.
Ben çok fazla koydum. Bakalım sen düşeceksin.
Yer yamuk muymuş neymiş ya? <laughs> Az önce gülüyordun <laughs> diye. Nefes alma. <laughs> İyi, ucunda duruyor şu an. Rüzgar çok dikkat et. Vay üçkağıtçı. Masaya fazla sallantı yapmayın. Döktün galiba.
Döktüm. Yani şeye içine döktüm.
Döküldü.
Dışına değil.
<laughs> Döküldü.
<laughs> Atlas kendi kuyusuna düşecek galiba.
Bence de Atlas kendi kuyusuna düşecek.
Düşemedim.
Vallahi şu an ucunda duruyor ha.
Tam da ucunda. Tam da ucunda.
Vay be. Oo. Üçkağıtçılar bombası. Ana su şu anda tam dolmuş gibi lan.
<laughs> Tam doldu.
Son damlayı kim koyacak?
Atlas koluma dokunuyor. <laughs> Fazla sallama masayı valla ucunu. Benden geçti.
Herkese, herken kimse de ölebilir.
Aha.
Aha döküldü döküldü.
Rüzgar kaybetti. <laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.